Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Patent hikayemize devam ediyoruz. En son demiştim 2015'te benim adıma çalıştığım şirket 16 tane patent başvurusu yaptı. Şimdi bunun şeyi de ne var yani 2015'te ne oldu da ben bu kadar aktif olabildim. Bir daha da zaten böyle bir yıl yaşamadım. Çok üzerinde düşündüm. Yani o şeyi, ivmeyi bir daha yakalayamadım. Ne olmuştu? Yani yılda böyle birkaç tane oluyordu. 4 oldu olmuştu, 5 olmuştu. O zamanlar işe girdiğimin de 5. senesi. Şimdi patentten sorumlu bir arkadaşımız vardı bizim kendi grubumuzun içinde. Bana demişti ki Nuray, sen neden TPE'den ödül almıyorsun? Çünkü kadın buluşçulara ödül veriyorlar. Şimdi ben bunu duydum ya. Bir kere ben rekabeti aşırı seven biriyim. Yani birisi bana yarışma desin, rekabet desin, benim bütün nöronlar zerrelerime kadar hissederim. Ondan sonra o sene ben bir araştırdım. İşte baktım, daha önceki kişinin 10 tane patenti varmış. Dedim ki benim en az 15 tane olması lazım. Çünkü riske edemem. Eğer aynı kişi tekrar başvurursa ne bileyim onu geçme ihtimali yüksek. Şimdi benim önümde bir çıta var ya, o onu geçecek. Ondan sonra o 2015 yılında inanamazsınız ben hayret ettim. Ondan sonra şimdi kendime koyduğum çıta 10'du ama şimdi patenti yazıyorsunuz ama bu bizde bir değerlendiriliyor. Patent uzmanları şey yapıyorlar, araştırma yapıyorlar. Yani daha önceden, daha doğrusu yani ben öyle bir şirkete girmişim ki bu teknoloji onlara ait. Dünyanın her yerinde mühendisleri var. Daha önceden alınmış patentler var. Yani şimdi siz kolay değiştiremezsiniz. Bir de her aklınıza gelen kabul görmez. Çünkü firma bir de buna para ödüyor. Evet, Türk parası olarak az olabilir ama yine de bu bir kalemlik iş yani. O yüzden Ben düşündüm, yani benim böyle 15'in üzerinde her ne kadar limit 10'sa da ben onun üzerine bir de %50 ekledim. Dedim ki benim çok sayıda patentimin olması lazım. Arkadaşlar ben 32 tane o sene şey yapmışım, Invention Report, buluş raporu hazırlayıp sunmuşum. 32 tane ki benim yani işlerim de var. Büyük olasılıkla hafta sonlarımı, akşamlarımı kullandım. İlla ki ben şey yapacağım diye, bu yarışmayı ben kazanacağım diye. Sonra bunun 16 tanesi yazıldı o sene. Bir de alışık da değiller yani firmaya şimdiye kadar kimse bu kadar bir sene içinde başvurmamış. Sağ olsun bir de o zamanlar bir de Alman yöneticimiz var. Vallahi adam da fizikçi. Okudu. Çünkü bir de onun da onaylaması lazım. Yani patent sürecinde ilk önce o oluyor. Ondan sonra öyle bir hummalı bir şeye giriştik ki ben 32 tane şey yok, rapor hazırlıyorum. Ondan sonra bunu yöneticiler okuyor. Bunu patent uzmanları değerlendiriyor. Bir de bir patent firmasına da yazdırdık. Yani ve ben sürekli o firmayı arıyorum. Gel, gel. Arıyorum. Bunun yetişmesi lazım. İşte yılbaşına şu kadar kaldı, bu kadar kaldı diye. Çünkü istemiyorum yani. Mesela en son duyduğumda 12 tanesi yazılmıştı. 4 tanesi kalmıştı. Vallahi firmayı aradım. Dedim bunun yetişmesi lazım. Yani siz yazamıyorsunuz ya ben bu ödülü alamayacak mıyım diye. Ay yarabbim nedir bu? Yok. Kafaya koydu. Ve karşılığını da almak istiyor Nuray. Ondan sonra neyse hakikaten özverili bir çalışmayla bu arada Erdem Kaya Patent ve <laughs> Necati, buradan tekrar selamlarımı iletiyorum. Az darlamamışımdır onları. Neyse şeyler yazıldı edildi ve ben bekliyorum. Şimdi biz gönderdik. İşte ne zaman değerlendiriliyor? Birkaç ay sonra falan. Ondan sonra Sonra şeyi aradık, TPE'yi. Hani sonuçlar ne zaman açıklanır? Normalde açıklanma süresi gecikti ve şöyle söylendi. Şimdi ben buluşçuymuşum ama buluş sahibi değilmişim. O kadınlara verdikleri ödül kendi başına çalışan. Ya arkadaş, bir insan kendi başına bir firmada çalışmadan nasıl patentlik fikir geliştirir? Yani bu nasıl bir mantıktır? Bu kişiye verilenmiş. Yani ne yapacak? Evde mi üretecek? Evde bilgisayarında mı üretecek? Ya da tamam prototip de yapabilir ama böyle ben bir şaşırdım. Çünkü firmalar ayrı bir kategoride yarıştıkları için yani ben bu yarışmaya dahil olamazmışım. Allah Allah. Yani o kadar uğraş et, sonra mevzuatta takıl. Şimdi ne diyeyim? Tabii bir hüsran oldu, bir hayal kırıklığı oldu. Ondan sonra şimdi bu çok alışılagelmemiş bir şey olduğu için benim çalıştığım firmanın bir şeyi var, uluslararası bir dergisi var. Benim adıma bir röportaj yaptılar, bir yazı hazırladılar. Çünkü o olağanüstü bir başarı olduğu için. Çünkü bu kadar produktif olmak aslında 16 diyorum ya, 32 tanenin sadece aslında 16'sı yazıldı. Ondan sonra neyse sonradan ben bunun hikayesini de anlattım. Ama içimde ukde kaldı arkadaşlar. Yani o kadar uğraşıyorsun, ediyorsun ama devlet diyor ki sen şahsi olarak başvurursan kadın buluşçu ödülünü alabiliyorsun ama bir firmada çalışıyorsan bunu alamıyorsun. Firma buluş sahibi olarak farklı bir kategoride yarışıyor. Bence bu haksızlık mı? Haksızlık. Hani halen anlatırken bile yüreğimin bir kenarı şey yapıyor, çiziliyor. Neyse.